Değerli takipçilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Üretken Kadınlar Akademisi projesi kapsamında hazırladığımız bu programda çocukların sağlıklı gelişiminde önemli bir yere sahip olan ebeveyn çocuk ilişkisinde kaliteli zaman geçirmenin önemini ele alacağız. Günümüz koşullarında aile içi iletişimin niteliği çocukların duygusal, sosyal ve bilişsel gelişimini doğrudan etkiliyor. Bu noktada ebeveynlerin çocuklarıyla kurduğu bağın nasıl güçlendirilebildiğini, kaliteli zaman kavramının bilimsel çerçevesini ve günlük hayattaki karşılığını konuşacağız. Üniversitemiz Sağlık Bilimleri Fakültesi Çocuk Gelişim Bölümü akademisyenimiz Doktor Öğretim Üyesi Yasemin Yüzbaşıoğlu ile değerlendireceğiz. Değerli hocam, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhabalar. İyiyim. Sizler de iyi gördüm. Üretken Kadınlar Akademisi projesi çok kıymetli bir proje. Çok heyecan verici bir proje. Ebeveynin çocuğuyla ilişkisini değerlendiren, geliştiren, güçlendiren her proje çok kıymetli. Çünkü ebeveyn ilişkisini değerlendiren, güçlendiren toplumu da güçlendiriyor. Dolayısıyla böyle bir projede katkı sunma fırsatı verdiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz hocam. Tabii sorularımız var. Sizlere yönelteceğimiz ebeveyn çocuk ilişkisinde kaliteli zaman kavramını bilimsel açıdan nasıl tanımlarsınız hocam?
Kaliteli zaman çok konuşulan bir kavram çocuk gelişiminde özellikle. Kaliteli zaman dediğimiz zaman sürenin uzunluğu bilimsel açıdan çok önemli değil. Sürenin, çocukla geçirilen zamanın niteliği çok önemli. Bu geçirilen zaman dilimi içerisinde çocuğu merkeze almamız gerekiyor. Bize gelişim psikolojisi, bağlanma psikolojisi hep bunu söylüyor. Çocuğun merkeze alındığı, çocuğun duygularının önemsendiği, çocuğun var olduğu ve orada ebeveyn de var olması gerekiyor. Ebeveyn de etkileşim içerisinde olması lazım çocukla ve gelişim evresini, gelişim ihtiyacını ön plana almamız gerekiyor. O çocuğun neye ihtiyacı var? İlgisi ne yönde? Çocukla geçirdiğimiz zaman diliminde bunları ön plana almamız lazım ve duyguları da ön plana almamız gerekiyor. Süreden ziyade nitelik burada çok önemli.
Hı hı. Çocuklar kaliteli zamanı nasıl hisseder hocam?
Çocuklar kaliteli zamanı çok hisse, iyi hissederler çünkü biz bazen çocukları çocuktur anlamaz, çocuktur görmez diye, çocuktur algılamaz diye düşünüyoruz. Ama çocuklar bizim düşündüğümüzden ziyade çok algıları yüksek. Sözün arkasındaki mesajları çok güzel algılayabiliyorlar, alabiliyorlar. Yani bizim ses tonumuz, beden dilimiz sözümüzden daha fazla mesajlar içeriyor. Aynı şekilde ebeveynin de öyle. Ebeveynin çocukla bir arada olması çocuğun bunu algıladığı anlamına gelmez. Gönül bağının da kurulması lazım. Ses tonunun da çocuğa hitap etmesi lazım.
Hı hı.
Beden diliyle de o çocuğa sen değerlisin mesajı vermemiz lazım. Çocuklar gerçekten mükemmel algılayıcılardır ve bizim ona verdiğimiz sözlü mesajlardan ziyade o sözlü mesajın arka planında olan beden dilimizin verdiği, ses tonumuzun verdiği mesajları da algılarlar.
Hı hı.
Yani göz teması kurmamız. Evet seni seviyorum deyip başka bir şeyle ilgilenirsek çok da çocuk için anlamlı bir mesaj değil o.
Hı hı.
Seni seviyorum ama bedenen de yanındayım mesajını çocuğa vermemiz gerekiyor.
Harika.
Çocuklar çünkü çok iyi fark ederler, algılarlar.
Hocam az zamanla güçlü bağ kurulabilir mi?
Bilimsel olarak bilim bize sürenin niteliğini söylüyor. Çocukla çok uzun zaman geçirmek, kaliteli zaman, nitelikli zaman geçiyor, geçiriyoruz anlamına gelmiyor.
Anlamına gelmiyor.
Yan yana durmak, yan yana bir şey yapmak etkileşimli olduğumuz anlamına gelmiyor. Özellikle çalışan kadınlar, çalışan ebeveynler vicdani bir sorumluluk yapıyorlar. Vicdani yükü hissediyorlar içlerinde. İşte çocuğumla kaliteli zaman geçiriyor muyum? Nitelikli zaman geçiriyor muyum? Çalışıyorum, ona yetebiliyor muyum? Burada erişilebilir olmak çok önemli. Çocukla belki on dakika geçirsiniz ama dolu dolu geçirirsiniz. Her anında anda kalırsınız. Duygularınızı, çocuğun duygularını fark edersiniz. Siz kendi duygularınızla onunla bir etkileşim haline girersiniz. Az zamanda tutarlı bir şekilde, yani çocuklar düzen de severler. Yani bugün bir saat olayım ama ertesi gün anne baba olmasın yanında, çocuk bunu istemez. Çocuk az da olsa, öz de olsa ebeveynin beraber etkileşim içerisinde olmasını düzenli ve tutarlı olarak ister.
Nitelikli zamanı kaliteli bir şekilde yönetmeyi ister değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle.
Hocam malum teknoloji çağındayız.
Evet.
E, telefonlar artık e, hayatımızın her yerinde. Telefonlar bu bağı nasıl etkiliyor diye sormak isterim.
Telefonlar her türlü hayatımızın içerisinde. Olumlu yönleri var. Pek çok açıdan vazgeçilmezler. Hem bilgiye ulaşma noktasında, hem günlük hayatımızı kolaylaştırma noktasında telefonlar artık vazgeçilmezimiz.
Evet.
Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Ama bunu da yönetmek bizim elimizde. Telefonlar e, ebeveyn iletişimini de ilişkisini de etkiliyorlar. Burada ebeveynin bu zaman dilimini yönetirken, yani çocukla nitelikli zaman geçirirken gerekirse telefonu uçuş moduna almalı.
Evet.
Hayatımızdaki pek çok şey uçuş moduna almalıyız. Çünkü onlar bizim için değerli. Zaman hepimiz için çok değerli.
Evet.
Az zamanda çok iş yapıyoruz. Eğer az zamanda nitelikli zaman geçirmek istiyorsak çocuklarımızla kendimizi, beynimizi, gönlümüzü o an çocuğa senkronize etmeliyiz. Evet, günlük hayatımızda bazı şeyleri yapamıyoruz. Ani telefonlar geliyor, ani patronumuz arıyor, acil bakmamız gereken telefonlar olabiliyor.
Hı hı. Evet.
E, hayat içerisinde, günlük hayatımızda bunlar kaçınılmaz. Ama e, bunun da telafisini yapmalıyız. Kendimizi doğru ifade etmeliyiz. Çocuklar da bunu görecekler, bunu anlayacaklar. İşte şu an seninle zaman geçiriyordum ama önemli bir şey çıktı ve bunu ben sana telafi edeceğim demeliyiz. Gözümüz telefonda, gözümüz ekranda. Çocuklarla bir araya gelmek, çocuklar bunu algılıyorlar ve bunu nitelikli bir zaman olarak duygusal bir bağ kuramıyorlar. Çocuklar güvenli bağlanamıyorlar bu durumda. Yani telefonlarım hayatımızda olacak Ama bunu yönetmek, bu süreci yönetmek de bizim elimizde. Çocuklar bunu yapamazlar, yönetemezler ama biz yetişkinler, anne babalar, ebeveynler, çocuğa bakım verenler bu süreci yönetmekle mükellefiz.
Maalesef hocam son zamanlarda özellikle ebeveynlerde çocuklardan daha fazla telefon kullanıyor. Yani bunu da gözlemliyoruz. Günlük hayatta ebeveynler neyi yanlış yapıyor hocam?
Zamanı yönetmek hepimiz için önemli.
Evet.
Çocuklar da bizden zamanı yönetmeyi öğrenecekler. Sosyal medyada, ekranda geçirilen zaman dilimi tahminimizden fazla zaman geçiriyoruz. Biz yetişkinler olarak ve çocuklarımız da kesinlikle öyle. Bunu kurala bağlamak gerekiyor. Hem kendimiz için hem çocuklarımız için. Ee, çocuklara evet ekranı vereceğiz, istiyorlar. İçeriği biz belirleyeceğiz. Baktığı programlar, oynadığı oyunlar bizim süzgecimizden bir geçecek.
Hı hı.
Çocuğa ne kazanıyor, ne kazanmıyor bakacağız. Bir bağımlılık oluşturup oluşturmamasına bakacağız. Çünkü bağımlılık her bağımlılığın her türlü zor ve yanlış. Dolayısıyla bu çocukların da bağımlı olmaması bizim biraz ebeveynler olarak bizim sorumluluğumuzda. O zamanı yönetmek, kuralları koymak ve kuralları tutarlı bir şekilde uygulamak bizimle ilgili. Ebeveynlerin yaptığı bir diğer yanlış belki de şu davranışa odaklanmak. Evet, çocukların davranışlarını biz e, görüyoruz, ölçüyoruz, gözlemliyoruz ama arka planındaki duyguyu görmezden geliyoruz. Bunu şöyle yaptın, neden kırdın, neden koştun, akademik olarak neden başarısızsın? Hep çocuklarımızı eleştiriyoruz.
Evet.
Ama bunun arka planındaki duyguyu, problemi, sorunu görmüyoruz. Biz davranışa odaklanıp, yani sonuca odaklanıp sonucu değiştirmeye çalışıyoruz. Ama süreç de çok kıymetli. Buzdağının, buzdağının görünen kısmı davranışsa, buzdağının görünmeyen kısmı da çocukların duyguları. Bu duyguları yönetmek ve düzenlemek, onlara çocukları, ebeveynler çocukların duygularını görmeli, arka planını görmeli, davranışın arka planını görmeli.
Hı hı.
Eğer biz arka planını çözersek davranış problemlerini de çözeriz diye düşünüyorum.
Tabii yeri gelmişken hocam çocuğu dinlemek mi yoksa yönlendirmek mi daha kıymetli?
İkisi de çok kıymetli ama öncelikli olarak dinlemek diye düşünüyorum. Çocukları yönlendireceğiz. Tüm insanlar yönlendirmeye ihtiyaç duyar. Zaman zaman arkadaşlarımızı yönlendiriyoruz. Zaman zaman eşimizi, dostumuzu yönlendiriyoruz. Zaman zaman onların bizi yönlendirmesine ihtiyaç duyuyoruz. Yönlendireceğiz. Yanlışlarını, hatalarını söyleyeceğiz ama ilk önce dinleyeceğiz. İlk önce duygularını göreceğiz. İlk önce empati kuracağız. Sonra onların mizacına göre, gelişim evresine göre, yaş yaşına göre, yani ergene bir ergen çocukla görüşmemizle okul öncesindeki bir çocuğu dinlememiz, sohbet etmemiz aynı olmaz. Dolayısıyla gelişim sürecini, gelişim evresini, gelişim ihtiyacını görmemiz çok daha önemli. Ama dinlememiz lazım. Gözümüz telefonda, ekranda değil. Anda kalarak, onları görerek, göz teması kurarak ve eğer biz onları öyle dinlemeye başlarsak onlar gerçekten kendilerini açarlar. Duygularını Davranışların arka planında olanı açarlar ve gönüllerine hitap etmek de çok önemli. Ben hep söylerim, bir insanın aklına değil ilk önce gönlüne hitap etmemiz lazım. Biz hep yönlendirme yapıyoruz.
Kesinlikle hocam.
Şöyle davran, oraya gitme, erken yat, erken kalk, ödevlerini yap, çalış. Hep yönlendiriyoruz. Biz ama dinlemeyi çok az yapıyoruz. Yönlendireceğiz yeri geldiğinde ama ilk önce gönüllerine hitap edeceğiz. İlk önce onları dinleyeceğiz. Daha sonra da onların dilini anlayarak yönlendirmeler de yapacağız. Ama emir vererek değil, nasihat vererek değil. O, özellikle ergenler nasihat dinlemek istemiyorlar. İstemiyorlar. Ama anlaşıldıklarını hissettikleri zaman sizi dinlerler ve yönlendirmenize de kulak asarlar.
Çok kıymetli, çok değerli bilgiler aktarıyorsunuz değerli hocam, ebeveynlerimize.
Çok teşekkür ederim ben.
Ergenlik döneminden bahsettik. Ergenlik döneminde kaliteli zaman mümkün mü hocam?
E, kaliteli zaman hayatın her evresinde mümkün. Ama içeriği değişir, zamanı değişir. Mesela bir bebek daha çok temas ister. Okul öncesi çağdaki erken çocukluk dönemindeki çocuklar oyun isterler. Birlikte vakit geçirmek isterler. İlkokul dönemindeki çocuk daha çok sohbet etmek ister. Ergenlik dönemindeki çocuk da eleştirilmeden zaman geçirmek ister. Yani çok yan yana olmak istemez. Çünkü ergenlik döneminde anne babanın, ebeveynin yerini biraz e, sosyal hayat, arkadaşlar alıyor. Ebeveynler orada tabii ki denetim onlarda olacak. Tabii ki yan yana olacaklar. Ama biraz baskı hissediyor ergenler. Beraber vakit geçirelim deyince. O baskıyı hissettirmeden onların yanında olmak önemli.
Hı hı.
Değerli hissettirmek önemli. Duygularını görmek önemli. Yani ergenlik döneminde daha çok yönlendirmeden ziyade anlaşılmak istiyorlar. Yani kaliteli zamanı biraz anlayarak onlara göstermek lazım.
Anlamak, anlayarak.
Diğer küçük yaş gruplarında daha oyunla, daha sohbetle bunu yapabiliriz.
Tabii çok teşekkür ederiz hocam. Ee, güzel ilerliyoruz. Sorularımıza devam ediyor. Çocuk mu büyüyor, bağ mı zayıflıyor hocam?
Aslında bu çocukla iletişimdeki bağı, ebeveyn çocuk etkileşimdeki bağı kurmanın sorumluluğu biraz ebeveynde. Çocuk büyüdükçe bağ zayıflamıyor ama biz zamanında güçlü bağlar kuramadığımız için o ergenlikte kopmaları yaşıyoruz. E, güvenli bağlanma bebeklikten itibaren başlar. Bebeklikten itibaren çocuğu anlamakla, duygularını anlamakla, onu merkeze almakla, ona değerli hissettirmekle başlar. Yani çocuk büyüdükçe bağ zayıflamıyor aslında. Doğru kurulmadığı için o temel zayıflıyor.
Hmm, evet.
O yüzden doğru bağı kurmak, güvenli bağlanmayı kurmak çok önemli çocuklarda.
Hocam kaliteli zaman pahalı mı, bilinçli mi?
Yani şimdi biz bazen pahalı oyuncaklar alınca, tatillere götürünce, nitelikli zaman geçirdiğimizde, onları sosyal etkinliklere kattığımız zaman, kurslara gönderdiğimiz zaman onlarla kaliteli vakit geçirdiğimizi zannediyoruz. Ama önemli olan bilinçli zaman geçirmek. Ben kendi evladımdan örnek vereyim. Çocuğuma oyuncak almıştım, paketiyle oynuyordu.
Ben ona bir sürü oyuncak aldım. Oyna ama o paketiyle ilgili, paketiyle zaman geçiriyor. Yani çocukların paraya verilen ya da paraya biz değer veriyoruz. Çocuklar paradan anlamıyorlar.
Evet, doğru.
Çocuğa bir yüz lira ver, bir de çikolata ver. Çocuk çikolatayı tercih eder. Oyuncağı tercih eder. Çünkü onun için para önemli değildir. E, bilinçli vakit geçirmek önemli. Yani zaman geçirmek için, kaliteli zaman için paraya gerek yok. Sadece gönül bağını kurmaya, az da olsa tutarlı, beraber birlikte çocuğu merkeze alacak şekilde vakit geçirmeye ihtiyaç var. Ve bu ücretsiz, paralı değil.
Evet. <laughs> Bugün ebeveyn çocuk ilişkisinde kaliteli zamanın ne kadar belirleyici olduğunu birlikte ele aldık.
<laughs>
Değerli katkılarınız için Sayın Hocam çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var ise alalım.
Son olarak şunu eklemek istiyorum ebeveynlere, çocuklarla vakit geçiren herkese ya da çocuklarla bakım veren herkese şunu öneriyorum. Çocukların duygularını ön plana alalım. Onlarla gönül bağı kuralım. Daha sonra zaman, gelişim, bağlanma, her iletişim, her şey çok güzel olur diye düşünüyorum. Ve e, böyle güzel bir projede katkı sunma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Sayın Hocam.
Böyle projelerin sayısı artsın. Çünkü çocukla iletişim bizim en önemli noktamız. Çocuk güçlenirse aile güçlenir. Aile güçlenirse toplum güçlenir.
Toplum güçlenir.
Hepimiz güçleniriz o zaman.
Harikulade, harikulade hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyicilerimiz, programımız sona ermiştir. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.